Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Yolda giderken, yürürken, otobüste ve minibüste yolculuk yaparken genellikle altın fiyatlarını konuşanlara şahit oluyoruz. Ancak herkesin derdi farklı. Kimi altın fiyatlarının düşmesini istiyor, kimi ise saçmalama altın fiyatları artsın ki elimizdeki altınları bozdurup borcumuzu ödeyelim diyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Altın fiyatları artsın mı düşsün mü? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, at altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2927 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2927 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4860 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4932 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 9750 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9864 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 19.440 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.652 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.019 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.322 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 19.948 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.179 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2458 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2205 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2877 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2626 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bize takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.